Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu çiçek budaması olacak. Ee, budamacıların arkasından tekrar bir çiçek budaması yapacağız. Çünkü haddinden fazla meyve var, kılçık var. Önce size mevkimizden bahsedelim. Mersin Akdeniz ilçesi Bağlarbaşı mahallesindeyiz. Örtü altı nektarin yetiştiriciliği. Size bu şekilde nasıl budama yapılır, çiçek budaması nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Sözü sevgili arkadaşım Adem Yormaz'a bırakıyorum. O kendisi size gerekli şeyleri, tüyoları verecek.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler. Ee, ağaçtaki kılçıkları almak için e, normal
Mesela kılçığı, kılçığı gösterelim önce Adem Bey.
şu daldakiler kılçık komple arkadaşlar. Şu kısımda burada bırakılan e, kılçıklar meyvenin büyümesine tamamen engel bir şey. Biz zaten burada şu ana daldaki meyveyi alacağız. Ana daldaki meyve bize zaten yeterli. Bu aradaki kılçıklar meyvenin büyümesini ve e, gelişimini sağlamasını engelliyor. Ağacın hızlı bir şekilde ilerlemesine etken oluyor.
Mesela bir metrelik bir dal arkadaşlar. Şöyle şuradan gövdeden çıkan kısma kadar bir metre. Bu bir metrede kaç tane meyve bıraksak daha sağlıklı olur Adem Usta?
Dört tane meyve bu ağaç için en ideal. Zaten sen e, ağacında ortalama şöyle şu şekildeki bir ağaçta bizim maksimum bırakmamız gereken on altı on yedi tane daldır. on altı on yedi tane dalda biz dörder tane meyve bıraksak, her meyvenin bir tane ağırlığı iki yüz gram iki yüz elli gram geldiğini düşündüğümüz zaman zaten biz ağacımızdan istenilen e, kiloyu elde etmiş oluruz. Biz burada zaten buradaki meyveyi oluşturduğumuzda ve iki defada üç defada toplamamızın sonuna geliriz. Biz ağaçta fazla meyve bıraktığımız zaman ağaç hem e, haddinden fazla enerji ihtiyacı duyacak, meyveyi de istediğimiz düzeyde yetiştiremeyeceğiz. Yetiştiremediğimiz gibi bir de e, meyvenin e, ne kadar erken çıkartırsak, artık günümüzde erken çıkartmak önemli. Bir, yani tırfanda meyveyi çıkarttığın zaman bir gün bir gündür.
Turfanda meyve toplayacağız.
Bir günde fiyatlar arasında korkunç bir e, şey oynuyor.
Fark var.
Fark var. Yani sen Bir günde iki, iki toplamada bahçendeki toplamayı yapıp da bitirdiğin zaman zaten gerekli kazancını her türlü sağlamış oluyorsun. Günümüz artık tamamen yani kim kimden evvel meyveyi çıkartıp da yetiştirebilirse o ondan bir sıfır önde gidiyor.
Şimdi bazı arkadaşlarımız mutlaka söyleyecektir haklı olarak. Yani bunları bırakıp da meyveye döndükten sonra seyreltsek olmuyor mu? Arkadaşlar bakın, Adem arkadaşımızın dediği gibi ee, biz çiçekte bir çiçeği azaltıyoruz. Ondan sonra meyve dönüşümü hızlı oluyor. Yani düşünün, bu ağacın üstünde yani bin taneye yakın çiçek var. Şimdi bu bin tane çiçeğin meyveye dönüşümü söz misal e, öyle kafadan atıyoruz diyelim. Bir haftada dönüşecekse, yalnız siz bunun üstündeki çiçek sayısını iki yüz elliye veya beş yüze düşürürseniz bu üç günde iki günde dönüşecektir. Yani amaç bu. Çiçek budamasının amacı hem ağacın üstündeki yükü azaltıp üstünde kalan çiçeklerin daha hızlı meyveye dönüşmesi. Mesela Adem Ustam hemen anlatalım.
Burada yani şu kılçıklar ne kadar hızlı alırsan sen bunlara e, vitaminin gitmesini engelleyeceksin. Buradaki çiçekler ve e, yapraklar kendini hızlı bir şekilde geliştirdi miydi? Seyretme işinde erkene gelecek. Seyretmede yövmiye de az olacak. Yani işçilik de zaten artık günümüzde hızlı bir şekilde fiyat farkı oynadığından dolayı hem işçilikten kazancın olacak hem de e, meyveyi daha hızlı yetiştirmeyi sağladığın alan geniş olacak burada. O yüzden yani kılçık alma işini kesinlikle böyle çiçek döneminde yapmamız gerekiyor. Bu konuda yani biraz daha çiftçi arkadaşlarımız dikkat etse, ederse kendileri için e, artı olacağını düşünüyorum ben.
Yani
Kılçıklar bu şekilde. Yani ağacın hem kılçığını hem de şu e, iç kısımdaki yeni çıkan sürgünleri, şu aradaki boşluğu mümkün mertebe yarım metre bir şekilde e, boş bırakalım. Ağaç alt tarafından hava almayı sağlasın. Yani biz bu aradaki boşluğu ne kadar rahat geniş bırakırsak ağacın iç kısmına hava girecek. Ağacın iç kısmına hava girdiği zaman meyve ve ağacın içerisindeki e, yaprak aralığı daha güzel olacak. Yani şu iç kısmında şu gövdenin içerisi tamamen e, Yeşil yaprak olmayacak şekilde, gövdeye güneş girecek şekilde olacak arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunu dört çatalla da ağaç dört çatal olduğunda da bu iç kısma havadan güneş girsin. İki çatal olduğunda da mümkün mertebe şura, şu alanlarda, iç kısımlarda yeşil e, budamayı da ihmal etmeyelim. Bu şekilde kopartaraktan bu iç kısımdaki yaprakları şurayı açmış bulunalım. Yani burası sizler için gerçekten zehir atarken de olsun, ilacın girmesine de e, yardımcı olacaktır. Yani her alandan e, çiftçiye yararlı bir şey olacağını düşünüyorum ben. Bizim kendi uygulamamız bu şekilde. Yani burada e, hem arkadaşıma gösteriyorum hem de dediğim gibi bu şekilde iç kısımları açıyoruz. Kılçıklarda mümkün mertebe bahçemizde gezerken yani bunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Gözden kaçtığını düşündüğün olduğu zaman makasla sürekli böyle iç kısımda temizliğini yapacağız.
Yani bakın yerdeki çiçekleri gösterelim. Hemen hemen çiçeğin yarısını döktük. Korkmayın arkadaşlar, acımayın. Acırsanız
Nektarin ağacında kesinlikle ben çiçeği çok kestim falan diye düşünmeyin.
mesela bakın. Aynen, mesela bakın arkadaşlar. Şu dalda bir tane çiçek var. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane çiçek var. Üstündeki dal şu şekilde yarım metre boşluk var. Çiçek yok. Taze sürgünler atıyor. Bunu kesin arkadaşlar. Bunun size hiçbir faydası yok.
Yani sürekli böyle içinde, bahçemizin içinde gezeleyerek bu budamaları yapmamız, yaptırmamız bizim için bir artı olacak arkadaşlar.
Yani şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Dal ortalama yarım metre. Yalnız iki tane çiçek var. Bir, iki. Aralıkları çok güzel zaten. Bunu ne yapıyoruz? Şuradaki sürgünlere güç vermemesi için ağacın öncelikli önceliği çiçek olsun, meyveye dönüştürsün diye şuradan vuruyoruz. Zaten burada bir sürgün var. Bu buradan gücünü tamamlayacaktır. Yani seyretme aralığımız da bu şekilde olacak. Ortalama ee, yani araya bir karışa yakın mesafe bırakmamız gerekiyor.
Baba.
İki meyve arası Bir karış olursa hem kaliteli olur, hem erken yetişir, hem istediğiniz tonajı da elde edebilirsiniz.
Kesinlikle meyve arasını bir karıştan aşağı bırakmayalım arkadaşlar. Yani e, meyveyi çok tutturduğumuz zaman e, çok kazanç elde edeceğiz diye düşünmeyelim. Meyveyi ne kadar az tutarsa ağaç sizin için artıdır. Hiçbir zaman bunu unutmayın. Bak bu arada mesela e, kılçık olmuş bu ağaç tamamen.
Yani kılçıktan bahsettiğimizde ana dal bu, kılçığı da bu arkadaşlar.
Yani burada
İnce cılız bir şey, üstünde çiçek oluyor. Yalnız e, istikrarlı bir çiçek şey, sadece ağacın gücünü çekiyor.
o iste
Diğer çiçeklere engel oluyor. Zaten onda tutan meyve de çok böyle kaliteli bir meyve olmaz yani. Onları içinden alıyoruz.
bu şekilde içindeki dalları kesinlikle.
Yani bakın şuradan ağaç başlamış. Tertemiz, bakın kılçıksız. Şu tarafa geçiyoruz. Bakın burada iki tane küçük kılçık var. Şu kılçıkları şu şekilde alıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bak burası komple çiçek. Yarın burada zaten bu çiçeklerden her birini şu şekilde yaptığımız zaman bu aradaki çiçekleri komple zaten meyveye dönüştüğünde şurayı komple dökeceğiz. Bu bir, burası iki, burası üç, burası dördüncü meyve diyerekten dört tane şu dalımızda meyve bize yeterli. Aynı şekilde bu mesela buradan şey yaptık. Hemen döndük geldik şuraya baktık. Burada mesela aynı daldan, şu gövdeden çıkan daldan bize maksimum iki tane meyve yeterli. Şu şekilde iki tane dalımız bize yeterli. Ama biz hemen şuradan şöyle vuruyoruz. Bu şekilde yarın bir gün e, ister istemez e, meyve burada aşırı şekilde bir boşalma, sıcak gidip de bir anda dökme yaşar diye bunu da geçici olarak bırakıyoruz. İlerleyen zamanda bunu da şuradan vurmayı planlıyorum. Size bilgilendirme amaçlı şu anda gösteriyorum. Açıkta mümkün mertebe e, meyveyi fazla dökmez ama örtü altında havaların biliyorsunuz e, Akdeniz bölgesinde havalar anlık değişiyor. Bir anda yoğun bir sıcak hava gelip e, bahçede e, ansızın hava şeyini sağlayamazsan hızlı bir şekilde çiçek dökme olayı da yaşıyoruz bizim burada. Meyve de döküyor, çiçek de döküyor. Bu olayları yoğun bir şekilde biz bu bölgelerde yaşıyoruz. Ama açıkta, açıktaki ağaçlar zaten hem dışarının havası e, dengeli olduğundan dolayı o dökme olayını fazla yaşamıyoruz. Örtü altında bu tür sıkıntıları yaşıyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani örtü altında dikkat etmemiz gereken hava sıcaklığı. Ee, bizim seramızın içinde dört tane termo, termometremiz var.
Bu dört termometreyi de devamlı yani on dakikaya bir kontrol ediyoruz. Havanın yirmi sekiz dereceyi geçmemesini sağlıyoruz. yirmi sekiz dereceyi geçerse üstündeki çiçekler strese giriyor. Sıcak stresi. Sıcak stresten dolayı da meyveler dökülüyor. Yani hiçbir gelir elde edemezsiniz. Yani çok tanıdığımız var. Mesela benim kendi bildiğim, kendi çevremizde geçen yıl çiçek tutturamayıp, yani meyve toplayamayıp bu sene serasının naylonunu açıp normal açık seraya çevireni biliyorum ben. Onun için çok zahmetli bir iş. Dışarıdaki gibi değil. Tabii e, erken meyve toplama adına bu risklere girilebiliyor. Yani
Kolçak dört bir tarafında seran kolçak olduğu halde yukarılarda ayrıyeten de havalandırmalar yapıldı.
şu şekilde pencerelerimiz var. Şu pencereleri havanın çok sıcak olduğu dönemlerde şu şekilde dışarıdan açıyoruz arkadaşlar. Yani hava sıcaklığı çok önemli. Yani e, sera öyle bildiğiniz gibi basit bir şey değil. Gündüz, aynı günün gündüzünde sıcak mücadelesi yapıp gece de don müdahalesi yapabiliyorsunuz. Mücadelesi. Sobalarımız şu şekilde hazır. Yani biraz zahmetli bir iş arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Mesela bakın bak bu ağaç bitmiş hali. Bunu kendimiz daha sonra budamacılardan sonra girdik. Bakın gayet düzgün, temiz, kılçık yok. Sadece ana gövdeye bağlı kalın dallarımız var. Yani buna hiç ellemeye bile gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada ilk söyleyeceğimizi en son söyledik de ağacımızın cinsi Patagonya. Yani seranın altında zaten birkaç çeşit ekilebiliyor. Bunların e, en çok tercih edileni de Patagonya'dır. Çünkü çiçek e, dökümü az oluyor. Yani sıcaklık değişikliklerine biraz adapte olabilen bir ağaç. O yüzden biz de bunu tercih ettik. Onun dışında yarı tüylü Filomena dikimi yapılıyor. Bir de yüz on yedi diye bildiğimiz bundan daha erkenci bir nektar cinsi var. Ama e, en çok tercih edileni Patagonya'dır arkadaşlar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.